Evet, merhabalar efendim. Yine bir Osmanlı Mali Eyyübi Kutsal Roma savaşı ile beraberiz. Şimdi bakalım bu savaşta neler oluyor. Tabii kaybettiğim maçları genelde atmıyorum zaten. Burada kazanıyoruz da. Nasıl kazanıyoruz onlara bir bakalım. Şimdi şunu kapatalım abi. Buna gerek yok. Haritanın tümünü açalım. Burada bizim taktiğimiz belli. Yani Yunus direkt rakibi açmaya gidiyor. Ben de sağ solu keşfetmeye gidiyorum. Ama öncümü hala tutuyorum burada. Anlamsız. Ya bu Zola'ymış lan. Nereye bakıyoruz ana? Ana. Yerleri karıştırdık. Neyse ben standart kurulumumu yapıyorum abi. Oy. Burada devam edelim. Burada sağa sola açmaya devam ediyorum ben. Birinci altın, ikinci altın, ikinci altınım i8K. Bura var. Bir de bura var. Burada varmış. Güzel. 4 tane yerimiz de var bizim hazır yani. Şöyle devam ediyoruz abi. Ben böyle sağa solu iyice açıyorum ki ortayı kapatacağım için bir noktada adamlar gelmesin diye. Şimdi herkes çağını atladı abi. Bir Yunus kaldı. Yunus da çağını alır birazdan diye düşünüyorum ki basmış zaten. Ekonomi simgesi diye. Burayı direkt gösterdim ben onu. Ticaret merkezi var, direkt buraya gel diye. Şurada ben adamın yerini buluyorum. Böyle sağını solunu açıyorum ki adamın. İyice bir map bilelim diye. Bundan sonra bu arkadaşın da arkasını açıyorum. İyice bakalım kim nereye gidebilir gibisinden. Neyse. Sonra geliyorum abi. Burayı kapatmaya geliyorum ben. Ben burayı kapatmaya geldiğimde o da kapatmaya geliyor. Hani hatta neredeyse aynı yerden başlatmışız yani. Garip. Burada ben öncülere çekiyorum. Öncü rush atacaktım adama. O iş biraz yalan olduğu için çekiyorum. Yunus'a diyorum ki gel kardeşim buraya. Burada diyorum savaş var, savaş. Neyse burada biz atlı basmaya devam. Burada küçük bir savaş. Okçu göndermiş çünkü buraya bir yere. Anladın mı? Onu kesmek için. Neyse ben buraya kurulmaya devam. Bu rakipmiş ama. Neyse onu iptal ediyorum. Diyorum ki biraz daha geri kurayım ki kurulduğum yer belli olsun. Şöyle bir sur çekeceğim şimdi. Aynen öyle. <clears throat> Sonra adamın kurduğu surları patlatıyoruz burada. Hani bütün relikler de adamların orada yani. 4 tanesi orada, 2 tanesi bizim burada. Biri bu, 2 bu, 3 tane de bizim burada varmış. Zaten adam bunu sonrasında çalıyor ya. Çaldırıyor zaten. O benim hıyarlığımdan ötürü zaten çalıyor. Neyse burayı kapatıyoruz baba mis gibi.
Ben burada iç ekonomiye devam. Burada bir noktada sofa da basmam gerekiyor aslında. Burada direkt pasif et için kurulumlarımı yapıyorum. Zaten şunu da fazla dikiyorum. Gereksiz. Yani 100 odun 100 odundur ama işte dikiyoruz. O savaş esasından ötürü. Adam sonrasında geliyor buraya. Geliyor, baksanıza benim öncüler buna vurmuyor. Yükseltilmiş halde olmasına rağmen 7 vuruyor normalde. Adamın da 4 savunması var, 5 savunması var yakın dövüş. 2-2 vuruyorum adama yani. Neyse burada diyorum ki yani adamlara vuramıyorum. Benim okçu, ceritçi gitmem lazım artık diye. Ceritçi çıkartmaya başlıyorum burada. Şurada işçilerim de yatıyor. Burada çağ bekliyorum aslında. Çağ gelince put bunları da çekeceğim. Çağı kuracağım şuraya ki rahat edeyim. 20 tane sırrı da açtık buraya abi. Pasif yiyeceğimizi de ayarladık. Şuradan mis gibi 144 tane geliyor zaten. Adam iyice saldırınca bize diyoruz ki ilerleyelim. Ceritçileri falan da çıkarttım biraz. Burada savaşıyoruz ama savaşı kaybediyoruz burada. Yani burada kaçıyoruz bir. Adam silahşörlerini içeri sokuyor. Tamam mı? Ben de ceritçileri kaçırmaya çalışıyorum çünkü Yunus'un da askeri kalmadı. Hani arkada böyle mancınık falan basmış geliyor ama hani burada kaç tane var? 10 tane var. Ben de 9 tane ciritçi var. Zaten ciritçiler az vuruyor buna. Hani vurkaç yaparak ilerlemeye çalışıyorum. Olmuyor. Ben buraya çıkartmıştım bunları ben. Bunları da kesmeye başladı. Birleştirmeye çalışıyorum bunları. Kovalıyor beni. Baksana şuna ya, deli gibi kovalıyor. Manyak oğlu manyak. En son ben diyorum işte şurada Yunus'un askerlerine kaçayım da. Sonra şey oluyor. Burada sofa basmaya başlıyorum da sofada biraz geç kalıyorum. Bunları sokamıyorum içeri. Bunları böyle deli gibi koşturuyorum. Hani kulenin etrafında koşturayım ki bu da vursun diye. Öyle sınır çiziyorum burada. Burada adam şeye saldırıyor. Yunus'un tüccarlarına saldırıyor. Ben hala kendi içimi toparlamaya çalışıyorum. Ekonomim bayağı bir kötü durumda. 22 tane işçim yatıyor. Ben zaten 33 tane işçim var ve 22 tanesi yatıyor yani. Hani 2 tane kalıyor abi. Bunları benim 3 tane kalmış, 12 tane kalmış. Devirmeye çalışıyorum da. Sonda bunda saldırmaya çalışıyorum. Yunus da burada küçük bir savaş halinde. Mancınığını yediriyor orada. Yunus sonrasında burayı alıyor. Ben sonra o adam yine gelmiş abi.
Yunus yardıma geliyor bu noktada bana. Ben artık sallıyorum işçilere. Gidin diyorum, çalışın artık yani. Çalışsınlar. Bir şeyler getirsinler bana ki savaşalım abi. Savaşamıyoruz. Neyse biraz sakinleşiyor abi. Tamam mı? Adamlar burada ekonomiyi falan kurmuş. Biz adamlara baskı yapamıyoruz. Onlar bize baskı yapıyor. Deve falan. Lan ne lan? Tüccarmış ha. Deve çıkarttı sandım. Neyse buraya zaten bir kurulmuş adam. Bak burada volole yapıyor. Bir de bunun şeyini çalıyor. Buradaki reli çalıyor. Neyse ben burada okçu da biriktirmeye çalışıyorum. 4 tane okçum var abi. Baksana Yunus savunuyor burada. Hani ilk aşamalarda bütün savunma Yunus'ta. Sonrası bende. Hani bizim komp böyle gidiyor. Yunus savunuyor burada abi. Şu yeniçerilerle şunlara baksana. Artı 11 süvari hasarı var zaten. Kaç vuruyor? 16 vuruyor. 27 yapıyor yani. Ben şöyle öne alıyorum en azından. Hani okçular 2-3 de olsa vursun diye. Burada geliyor alıyor abi. Sonra ben diyorum ki artık şunları alayım. Burada ev kuruyorum. Pasif geliri iyice arttırmaya çalışıyorum. Bu ne? Yunus kurmuş buraya. Ben buraya bir tane daha maden kamp şeyi atıyorum ya. Benim şu altın kasan şeyden atıyorum yani. Neyse şurada artık sofa falan da üretmeye başladım. Buraya ahır falan dikiyorum. Ahırları çoğaltıyorum ki çünkü ekonomi falan iyi duruma gidiyor. Şimdi altına da abanacağım. Buradan çıkanların hepsi altına gidiyor. Burada adam küçük bir geliyor yine. Silahşörlerle gidiyor. Silahşörlere karşı bir ekstra vuramadığımızı bildiği için. Ha, aptallık ediyorlar burada. Ben burada bunlar atların koşmasını tam şu bölgeden sadece ilerleyebildikleri için hepsini yıkıyorum ki devam edeyim. Zaten Yunus buraya sur dikiyor diye. Burayı alıyoruz abi. Rahatça. Benim arkada ciritçiler. Ahırlarım oluşuyor. Ekonomim iyi durumda. Buraya kule diktiğini görüyoruz. Kaçırıyoruz oradan. Şimdi sonrası toplanma abi. Artık diyoruz ki son savaşı doğru ilerleyeceğiz. Burada Ciritçi'nin güncelleştirmeleri falan almışız zaten. Buradan ilk önce şuna gidiyorum. Sonra gidiyorum bunu alıyorum. Yani iyi durumdayım abi. Odun modun kasıyorum. Her şeyi kasıyorum. Yiyeceğim, etim, odunum yerinde. Sonra gidiyorum şuraya 4 tane de kuşatma yeri kuruyorum. Ama şuraya ilk önce bir çağ alıyorum. Çağ alalım. Bu genel savunma yani, öyle bir şey yok. Hem de hani çağ atlayayım. Amacım çağ atlamak zaten.
Sonra buraya kuşatmaları kuruyorum abi. Yunus da buraya savunma sistemleri kuruyor. Adam burada toplanmış. Son savaşa artık çok az bir süre kalmış. Burada demircilerden. Nerede benim demirciler? Neyse boş ver, çok önemli değil. Ha, buradalarmış. Güncelleştirmeleri alıyoruz. Katapultları da bastık. Yunus da burada basmış. Zaten burada koçbaşları falan da var. Ben burada kule olduğunu bildiğim için gidiyorum şu taraftan kuleye vurmaya çalışıyorum. Ciritçileri de bir noktada yukarı çıkartacağım. Ama ondan okçuları beni biraz yiyecek. Biraz daha izleyelim. Hızlandıralım. Hani benim şurada ekonomiyi görüyor musunuz? 9300, 7800. Yani adamlardan öndeyiz şu anda. Hani ben çünkü bir noktada benimkisi, benim çar. Hani gereksiz bir işte yiyecek altın falan kasmaya başlıyor. Kasmaya başladığı zaman durdurak bilmiyor abi. Zaten sofalar güçlü, baksan 25 artı 4 piyade hasarı var falan filan. Neyse burada gidiyorum abi, bunu kırıyorum. Burada 4-6 tane bile katapultum var aynen. Daha basamıyorum çünkü. Odunun mu ne eksikti, bir şey eksikti, basmayı bırakıyorum yani, 6 tane de yeter zaten abi. Bir tane sesi biraz daha kısalım baba. O sesi kısmadık ama olsun. Neyse burada adam diyor ki artık diyor saldıralım. Ben adamları görüyorum burada oynadığını. Hop şuradan şu delikten, şu küçücük delikten abi 52 tane ciritçi çıkacak yukarı. Şöyle nasıl çıkıyor amına. Neyse bir şey olmaz. Şu tehlikeli alan hasarı da vurduğu için benim için çok tehlike arz ediyor. Burada okçularıma saldırmaya çalışıyor. Ateşli ok attığı için sıkıntı. Ben de o zaman o yüzden direkt atları gönderiyorum. Bak 37 atlım var orada. 52 tane ciritçim var, tamam mı? Saldır baba. Burada biraz da ben öncü basıyorum. Öncü basmıştım. Bak hala burada bir tane öncüm var. Öncü basmıştım. Çünkü altınım bitmişti. Yiyeceğim çok fazlaydı. Yiyeceği eritmek için de o. Sonra abi son savaş başlıyor. Buradan bir şeyler gönderiyor bu. Ben artık şunu kırmam gerektiğini düşünüyorum. Ve şurada zaten arkasını sarıyorum adamın. Mis gibi. Sonra gidiyorum şuna saldırıyorum artık. Diyorum ki yani alan vurmasın. Kır kır. Gücü var çünkü. Vurmasın ama abi, gerek yok. Burada zaten 37 tane vardı. 29 tane. Yani 8 tane ölmüş sadece. Bunlardan da bir iki tane ölmüş. Yani bayağı sağlam yani son kale çağında bayağı iyiler. Burada atları getiriyor abi. Benim katapultları kırmaya çalışıyor. Kırsın.
Burada fark edip geri dönüyoruz biz. Burada okçularını falan getiriyor. Sonrasında Yunus sola gidiyor. Ben sağa gideceğim. Hani normalde karşı karşıya gitmemiz lazım ama biz orada bir terslik yapıyoruz. Yunus ilerliyor. Ben de diyorum ki yani onun yanına mı ilerlesem? Çünkü bak benim burada şeylerim var. Öncülerim var. Öncülerle amacım işçilerine zarar vermek. Ekonomik hasar, bir şeyler toplamasın ki asker basmayı biraz durdursun diye. Ben zaten ekonomi sıçıyorum. <clears throat> Oraya giderken ben diyorum ki tamam diyorum, sen oraya git. Ben de bu tarafa gideyim. İyi de oluyor. Orada okçularını falan görüyorum. Zaten öncüm varmış burada. Görüyormuşum onları. Burada mancını da biliyorum bu arada. Mancınıktan da haberim vardı. Sonra devam ediyoruz baba. Ben burada atları direkt mancılığa göndermeye çalışıyorum. Orada bir tane mancınık yatıyor çünkü biliyorum. Daha direkt onu kesmeye çalışıyorum. O mis gibi abi. Kestikten sonra şu cirit atıcılar zaten bokunu çıkartıyor oradan. Burada küçük bir topluyorum askerleri. Bak burada 45 tane daha basıyorum elit sofa. Şuraya doğru. Yunus iyice giriyor. Artık yok etmeye oynuyoruz. Ben de buradan devam. Burada bakıyorum. Asker götürdüğünü gördüm. Diyorum ki asker götürüyor sana. Dikkat et diyorum. Burada pat önünü kesiyorum ben. Bana dönüyor adamlar. Zaten pek bir askeri yok. Ben de yiyorum zaten bunu orada. Ve yedikten sonra hop ekonomisine hemen direkt drink. Burada katapultları direkt kuleye gönderiyorum. 3-5 de olsa vurmasın diye kule. Burada bayağı bir işçi ekonomi zarar. Zaten bu saatten sonra çok da önemli değil. Yani Yunus burada neredeyse bitirdi adamı. Bir tane simgesi kaldı adamın. Yani bu ticaret alanı başka simgesi var mı adamın? Yok gibi, zaten buradaki simgeyi de kırmış. Bir şu kalmış, bir şu kalmış. Yani ben de burada direkt simgesini oynuyorum adamın aslında. Direkt ana kulesine saldıracağım. Aynen öyle. Burada da teslim oluyorlar zaten. Aa, mis gibi bitiyor baba. Yani yine bir güzel bir zafer kazanıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.